Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Oyunumuz Scrap Mechanic Survival modundayız. Bu videodaki amacım sizlere kısaca sulama sistemi hakkında bilgi vermek. Görüp de yapamayanlar, yapmaya çalışıp da tamamlayamayanlar için rehber niteliğinde bir video olacağını düşünüyorum. Oyunu oynayanların tamamının şu sistemi zaten bildiğini tahmin ediyorum. Bir adet su tankı, bir adet su pompası, 2 adet bağlantı parçasıyla sistemimizi kuruyoruz. Bir adet anahtarı yerleştirip otomatiğe alıyoruz. Mutlaka bir bağlantının olması gerekiyor. Ben genelde ahşap kullanıyorum. Bağlantımız bir su tankı iki bahçeye alacak şekilde. Her bahçede 30 adet bitki ekim alanı var. Toplamda 120 adet tek seferde tohum yetiştirebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar bize gerekli olan malzemeler 2 adet sensör, 2 adet piston seviye 5, 1 adet su tabancası, 2 adet logic gate, 1 adet controller, 1 adet anahtar. 29 adet cam blok, glass block. Sonuncusunu sensör alıyor. Sensör de aynı işlevi görüyor ve ayrıca sistemi tamamlıyor. Şimdi arkadaşlar yapıyı bu şekilde inşa ediyoruz. Dikkatli şekilde izleyerek birebir aynısını yapabilirsiniz. Önemli olan gördüğünüz gibi ayarlamaları yapabilmek. 1, 2, 3, 4.'ye piston takmışım. Ahşap, piston, üstte sensör, ahşap, alta su tabancası gelecek şekilde. Bu kısmı da sayarsak 1, 2, 3.'ye cam blok. 1, 2, 3, 1, 2, 3 bu şekilde sonuncu bitiyor. Sadece bahsettiğim gibi sistemin sonuna bir adet sensör yerleştiriyoruz. Ayarlama kısmına gelecek olursak sensörü yerleştirdiniz. E'ye basıp switch'e alın. Ayarlarıyla oynamayın. E zaten butonda olarak otomatik geliyor. Butonda kalıyor. Pistonlarla ilgili herhangi bir ayar yapmanıza gerek yok. Pistonlarla controller ilgileniyor. 2 adet logic gate ve 1 adet controller. İlk logic gate'i XOR alalım. İkinciyi AND'e alalım. Ve bağlantı işlemine geçelim. XOR ile adlandırdığımız logic gate'i öncelikle anahtara bağlayalım. Daha sonra Sensöre bağlantısını yapalım. Anahtarı açıp kapatarak kontrolünü yaparsınız. İşlem görüp görmediğini. Burada önemli olan daha sonra XOR'u AND'e bağladığınızda ikisinin aynı anda yanıp sönmesi. Ayrı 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 hareket etmemesi gerekiyor. Bunun için bu kısma ahşap bir sistem yapıp sensörü su tabancası gelmiş gibi kandırarak işlemini tamamlayabilirsiniz. XOR olanı anahtara bağladık. Sensöre bağladık. Daha sonra AND olan logic gate'e bağladık. AND olan logic gate'i bir adet su tabancasına, ikincisini başlangıç alanındaki sensöre, daha sonra XOR olanı controller'a bağlıyoruz. Controller'a bağladık. Controller'dan çıkışlarımızı alıyoruz. İlk baştaki başlangıç noktasındaki birinci, diğeri ikinci piston olarak controller'a yönlendiriyoruz. Gördüğünüz gibi ben her sistem için ayrı yaptım. İlk başta denedim. İki sistem için birer adet de oluyor ama bazen problem tıkanıklık yaşatabiliyor. Fazla bir malzeme istemiyor zaten. Uğraşıp bu şekilde yapabilirsiniz. Bağlantılarını yaptıktan sonra su tabancasını da su tankına bağlıyoruz. En son controller ayarlarını yapalım. Hepsini sıfıra çekelim yine. Şimdi arkadaşlar birinciyi 15 0 15 0 15, gördüğünüz gibi 15 0 0 15 15 0 0 15 15. İkinci piston için ilk hane 0 3 6 6 9 9 ve 12 12 şeklinde. Controller hızı ikinci kademe. Loop kapalı kalıyor. Ayarladığınız sistemini kapatalım. Boyama işlemini daha sonra yapalım. Sistemimiz hazır. Yine şu şekilde genel olarak gösteriyorum. Anahtarı açtınız. Gördüğünüz gibi her bitki toprağına bir adet su bırakarak devam ediyor. Kontrolörü yüksek hıza getirmeyin. Sapıtıyor sistem. Herhangi bir sulama yapmıyor.
Gördüğünüz gibi pratik bir şekilde işleminizi halledebilirsiniz. Aynı anda dördünü açıp bitki yetiştirme işleminizi yapabilirsiniz. Ananas ve brokoli ile ilgili videolarım var. Nereden elde ettiğimi, nasıl kavuşabileceğinizi, ne için kavuşmak isteyeceğinizi, yani 4 ve 5 numaradaki görmüş olduğunuz silahlar için patates kızartması sıkmak isterseniz alan hasarı veriyor. Ayrıca seri atış yapmak isterseniz ananas ve brokoli tohumuna ihtiyacınız var. Bununla ilgili videom var zaten. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi sistem en son sensöre geldiğinde kendini boş bir şekilde en başa getiriyor. Komple her yeri suladı. 4 sistemde bu şekilde otomatik olarak çalışıyor. Şimdi arkadaşlar ayrıca bugün bu oyuna yeni başladım sayılır. Yeni yeni malzemeler topluyorum. Bugün 6 adet itiş güçlü motor ürettim. Bunu normalde tekne yapımında kullanıyorlar. Uçmaya çalışan oldu mu olmadı mı bilmiyorum hiç ama ben denemek istiyorum. Az önce bunu yaptım. Hemen videoya geçtim. Açıkçası denemedim sayılır. Bunu yapmayı istememdeki amaç depoların en üst katına ulaşarak oradan Warehouse Key'i kullanarak direkt ulaşmak istediğim şeylere ulaşabilmek. Bu nedir? Eğer daha önce hiç ananas tohumu ve brokoli tohumu bulmadıysanız bunları elde edebilirsiniz. Bunlara ihtiyacınız yoksa sadece kostüm parçası elde etmek istiyorsanız gördüğünüz gibi efsanevi ve nadir kostüm parçaları mevcut. Bu yeşil olanlar, sıradan olanlar zaten normal kutulardan da düşebiliyor. Ayrıca o bahsettiğimiz depoda bir adet yeşil, bir adet mor, bir adet sarı olmak üzere 3 adet kostüm parçası veriyor. Birçok sarı olanlardan mesela bunlar çıktı. Tişörtler gördüğünüz gibi birçok parça çıktı. Çanta konusunda biraz zayıf kaldı sistem. Fazla uzatmaya gerek yok. Bunlarla ilgili bir açılım videosu yapmayı planlıyorum. Daha önceki yaptıklarım çöp oldu. 6 adet altın kostüm parçası açmıştım. Daha doğrusu efsanevi. Şimdi deponun en üst katından bir kat aşağı inerek hiçbir robotu öldürmeden hemen hemen, yani 5-6 tane robot öldürüyorsunuz. Direkt bunlara ulaşabilirsiniz. 5 kat çıkmak yerine 5-6 robot öldürerek hızlı bir seri şekilde bunlara kavuşabilirsiniz. Benim amacım bu aracı bu yüzden yapmak. Hızlı bir şekilde üst kata tırmanabilmek. Şimdi ilk defa beraber deneyelim. Umarım yanlış bir şey yapmamışımdır. Açtık. Oo, çok uçtu.
Ve daha da uçuyor. Anlaşılan bununla biraz uğraşmam gerekecek. Uçmak diye ben buna derim. Evet arkadaşlar. Yuvamızdan bayağı bir uzaklaştık. Uçuyoruz. Ama deliler gibi kontrolsüzce. Bunu da bir şekilde çözmeye çalışacağım. Şimdi ya dünyanın öbür ucuna ya da yaşam alanına doğru yol alacağız. Hayırlısı. Kısmetimizde ne varsa artık. Videonun sonuna geliyoruz. Bununla ilgili denemeler yapıp başarılı olduğum takdirde kısa ve öz bir video çekmeyi planlıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videolar yayınladım ve yayınlamaya da devam edeceğim. Sadece bu oyunla sınırlı kalmayacak. Farklı oyunlar da çekmeyi düşünüyorum. Alışılmışın dışına çıkarak değişik oyunlar yayınlamayı planlıyorum. Umarım hoşunuza gider. 10-12 dakikanızı bana ayırdığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.